Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Yaşamdaki direksiyon düşüncedir. Bu işin şakası yok. Düşüncenizi pozitif, güzel, tertemiz, saf, sevginizle, sevgi kaleminizle onurlandığınız her anda hayatınızdaki bembeyaz yaşam sayfanıza düşünceniz sizi öyle bir yere alıp götürür ki düşüncenin direksiyonu veya kullandığınız araba diyebilirsiniz. Direksiyon, düşünce ne demek? Şunu unutmayın. Akıl düşünmek içindir. Düşünce her şeydir. Düşünce sizi çünkü resmeder. Güzel ve temiz hayata baktığınız düşüncenizde saklıdır. Düşüncenizi öyle bir format, öyle bir şekil, öyle bir onu, düşüncenizi şekil verin ki o anınız bayrama dönüşsün. Düşüncenin size katma değer sağladığı, yaşamın direksiyonu, düşüncenin hayatın içinde kulağınıza küpe ettiğiniz her anda lütfen rica ediyorum, düşüncenize şekil verin. İşte o düşünce sizi ifade eder çünkü. Güzel bakın, temiz bakın. Düşünce çünkü her şeydir. Hele hele düşünebilmek, güzel düşünebilmek, pozitif düşünce gücü size özeldir. Düşüncenin size çok güzel bir yere taşıdığı, düşüncenizle hayatınıza anlam ve değer kattığınız muhteşem bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.